Burada bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan esersen es. Şimdi de gayreti ve azmi ile surda bir gedik açan Akşemseddin Anadolu İmam Hatip öğrencilerinden Saliha Büyükkaya'yı kompozisyonu okumak üzere sahneye davet ediyorum.
Gönülleri fethetmek, Mekke'yi fetheder gibi fethetmek gönülleri, cihad eder gibi durmak zulmün karşısında, yetimlere bir el, yoksullara aş, evsizlere ev olmak. Her devirde, her toplumda sadece topraklar değil, gönüller de fethedilmeye çalışılmıştır. Bir gönlü, bir yüreği fethettin mi, bir dünyayı fethedersin. Dünyadaki huzur, sevgi ve barışın temellerinin atıldığı yerdir Mekke. En iyisi de oradan çıkmış, en kötüsü de. Mekke fethedildikten sonra zulmün içinden doğdu güneş. Gül kokuları fethetti. Barış ve iman fethetti. Semadan yeryüzüne indi en değerli sözler. İnsanlar düzeldi, ruhlar sükuta erdi. Hayat olmayan yerden çölden indi ve çölden dağıldı insanlara hayat. Yüzyıllar sonra bile kutsal topraklar diye anılacak Mekke, müminler için bir özlemdi, hasretti. Hayat taviz vermediği hızı ve kavgasıyla akıp giderken fetholunacak topraklar zarif bir acıyla değiyor yüreklere. Hicretten sonra cahilliğin kol gezdiği sokaklar soğuk ve kimsesiz artık. Pervasızca kovalıyor günler günleri. Kanatsız yaralı bir kuş müminlerin yokluğunda Mekke. Her sokağından ayrı ayrı taşıyor acısı zamanla. Bütün şehir uykusunda ölü bir yılan, boşlukta kederiyle sallanan. Bu şehre kutsal kalbi olanlar gerekli, bir kalbi daha olanlar gerekli. Tabaka tabaka ayırdıkları toplum, mal, mülk ve güçten oluşurken düşenin elinden tutup kaldırmak hakaret olarak görülüyordu. Toplumu erkekler oluşturuyormuş gibi kadın onun yanında kullanabileceği bir eşya olarak görülüyordu. Bu karanlık ve korkmaz düşünceler akıllara bıçak gibi saplanmış ve saplandığı yerden de çıkarılmamış. Müşrikler putlara dua dua yalvarıyor, sorular hep yanıtsız kalıyor. Taşlar acizleşiyordu karşılarında. İmana karşı bir imansızlık vardı. Mekke, Efendiler Efendisi'nden sonra, müminlerin kol kola durup cihad etmesinden sonra Kabe'de küslüğün gölgesinden çıkıp, karanlık kucaklardan kaçıp aydınlık ve huzur dolu kollara açtı kapılarını. İnsanların akın akın gelip Müslüman oldukları bu şehir, Medine'de olan toplumsal barışı kabullenmiş, hemen sindirmiş ve yeniden düzeni kurmuş, raylardan çıkanı yerine oturtmuştur. Artık kadın ve erkek eşit görülüyor, insana insan olduğu için değer veriliyordu.